Merhaba sevgili gençler. dokuzuncu sınıf ve T Y T hazırlık konu anlatımlarımıza son sürat devam ediyoruz. Arkadaşlarım, atom periyodik tablo ünitesindeydik. yirmi altıncı dersimizdeyiz. İyonlaşma enerjisi. Birinci iyonlaşma enerjisi. Gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerjiye denir. Şimdi sevgili gençler bakalım. Gaz halinde bir atomumuz var. Bu atomumuzdan elektron kopmuş. Kaç tane elektron kopmuş? Bir elektron. Daha önce hiç elektronu kopmamış. Nötr bir atom. Bu kopan elektron birinci elektron olacağından dolayı bunu koparmak için vermemiz gereken enerjiye biz ne diyeceğiz? Birinci iyonlaşma enerjisi diyeceğiz. O zaman örneğimize bakalım. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisinin enerjisi birinci iyonlaşma enerjisine aittir? Bakalım arkadaşlar, gaz halindeki atomlar. Şimdi bir kere ne olmalı? Gaz halindeki atom olmalı bir. Atomdan bir elektron kopmalı ki atom daha önce hiç elektron kopmadığı için bu kopan elektron ne olur? Birinci iyonlaşma enerjisi olur. A şıkkına bakıyorum. Kaç elektron kopmuş? iki. O zaman iki tane iyonlaşma enerjisinin toplamı olur. Olmadı. Bursa'ya bakıyorum, gaz halindeki bir atom daha önce hiç elektronu kopmamış. Bundan bir elektron kopuyor. Kopan elektron birinci elektron olduğu için şuradaki enerjimiz ne olur? Birinci iyonlaşma enerjisi olur. O zaman arkadaşlarım doğru cevabım ne olur? Bursa. Gelelim canlarım ikinci iyonlaşma enerjisine. Gaz halindeki artı bir yüklü iyondan, yani katyon iyonundan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerjiye denir. Bakın, ikinci iyonlaşma enerjisi olabilmesi için daha önce bir elektronunun kopması lazım. Bu kopan elektron kaçıncı elektronu olmalı? İkinci elektronu. Bakalım, gaz halinde bir iyon var. Yükü artı bir. Ne demek? Daha önce bir elektronu kopmuş. Buna bir, e, biz enerji vermişiz. Bu enerjiyle bir elektron daha kopmuş. İşte bu kopan elektron ikinci elektron olduğu için bunu koparmak için vermemiz gereken enerji ikinci iyonlaşma enerjisidir. Gaz halindeki artı iki yüklü iyondan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerji üçüncü iyonlaşma enerjisi. Gaz halinde artı üç yüklü bir iyondan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerji de dördüncü iyonlaşma enerjisi olarak nitelendirilir. O zaman sevgili canlarım, örnek sorumuzdayız.
Şimdi gelelim. Yukarıda verilen tepkimenin enerjisi kaçıncı iyonlaşma enerjisi? Şu iyonlaşma enerjisi kaçıncı iyonlaşma enerjisidir şeklinde soruyor. Arkadaşlar bakınız. Gaz halinde bir katyon var. Bu katyonun yükü ne? Artı iki. Artı iki ne demek? Daha önce iki elektron koparılmış demek. Koparılmış. Peki bundan ne oluyor? Bundan bir elektron daha koparılıyor. Koparılıyor. Arkadaşlarım daha önce iki elektron koparılmış bir iyondan siz bir elektron koparırsanız bu kopan elektron kaçıncı elektron olur? Üçüncü elektron. İşte bundan dolayı bunu koparmak için verilmesi gereken enerji kaçıncı iyonlaşma enerjisidir? Üçüncü iyonlaşma enerjisidir. Doğru cevabımız üçüncü iyonlaşma enerjisi olur. Gelelim konuyla alakalı başka bir sorumuza. Yine İsmet hocamızdan güzel sorular geliyor. Aşağıda altıncı iyonlaşma enerjisine ait tepkime verilmiş. Buna göre tepkimede M ve N'in ve K'nın değerleri nedir şeklinde. Arkadaşlar dikkat ediniz. Kaç elektron kopmuş? Bir elektron. İyonlaşma enerjisi kaçıncı olmalı? Altıncı. O zaman iyonlaşma enerjimiz altıncı iyonlaşma enerjisi ise burada N'in değeri altı olmalı. Peki altıncı iyonlaşma enerjisi olabilmesi için bu kopan elektron kaçıncı elektron olmalı? Altıncı elektron. Altıncı elektron olabilmesi için daha önce kaç elektronu kopmalı? Kopmuş olmalı? beş elektron. İşte daha önce beş elektronu kopmuş katyondan bir elektron koparırsanız bu altıncı elektron olur. Ve onu koparmak için verilmesi gereken enerji de altıncı iyonlaşma enerjisi olur. O zaman M'in değeri artı beş, N altı, K'mız da burada, pardon artılar zaten verilmiş. K'mız da ne olur? altı olur. Gelelim arkadaşlarım başka bir sorumuza. Yukarıda verilen iyonlaşma enerjisinin tepkimesinde M ve N'in değeri nedir? Dikkat edin, iyonlaşma enerjimiz kaç? Dördüncü iyonlaşma enerjisi. Yani kopan elektronumuz dördüncü elektronumuz olmalı. Peki kopan elektron dördüncü elektron olabilmesi için daha önce bundan kaç elektron kopmuş olmalı? Üç elektron. Bu yüzden M'in değeri üç, N'in değeri de dört olmalı. Arkadaşlarım gelelim başka bir sorumuza.
X e, artı altı iyonundan e, enerji verilip bir elektron koparılmış. Buna göre yukarıda verilen tepkimenin enerjisi kaçıncı iyonlaşma enerjisidir? Bakın bir elektron koparılmış. Kopan elektron kaçıncı elektron? Yedinci. O zaman bu yedinci iyonlaşma enerjisi olur. Neden mi? Çünkü daha önce kaç elektronu kopmuş? Altı. altı elektronu kopmuştan bir elektron koparırsanız o elektron yedinci elektron olur. Ve o elektronu koparmak için verilmesi gereken enerji yedinci iyonlaşma enerjisidir. Arkadaşlarım bir notumuz var. Bir iyonlaşma enerjisi tepkimesinde kopan elektron sayısı birden fazla ise o tepkimenin enerjisi kopan elektronların sayısı kadar iyonlaşma enerjisi toplamına eşittir. Ne dedi? Pek bir şey e, anlaşılmadı gibi duruyor ama örneğimizle çok güzel bir not oldu, anlaşılacak. Örneğimize bakıyoruz. Yukarıda verilen iyonlaşma enerjisinin enerjisi tepkimesinin enerjisi kaç tane iyonlaşma enerjisinin toplamına eşittir? Bakıyorum gaz halindeki bir katyon iyonu enerji verilmiş, gaz halindeki katyon iyonuna dönüşmüş. Kaç elektron kopmuş? üç elektron. Her bir elektron bir iyonlaşma enerjisini ifade ederse burada ne olur? üç tane ve şuradaki enerjimiz ne olur? üç tane iyonlaşma enerjisi toplamına eşit olur. İşte notumuzda biz bunu ifade ettik. Arkadaşlarım gelelim konuyla alakalı güzel sorularımıza yine devam ediyoruz. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisi birinci ve ikinci iyonlaşma enerjilerinin toplamına eşittir? Arkadaşlar bakınız. Birinci, ikinci iyonlaşma enerjisi. Kaç tane enerji var? iki. O zaman kaç elektron kopmalı? iki elektron kopmalı. Bir kere iki elektron kopanları bulalım. A şıkkımızda var. B şıkkımızda yok. C'mizde yok. D'de var ve E'de var. Peki biz hangileridir? Nasıl bileceğiz? Birinci ve ikinci elektronun olması lazım. Birinci elektron birinci iyonlaşma enerjisini, ikinci elektron ikinci iyonlaşma enerjisini veriyorsa daha önce bundan hiç elektron kopmamış olması lazım. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada, burada daha önce kaç elektron kopmuş? Bir elektron. İki elektron kopmuşsa bir elektron kopan iyondan sırasıyla elektronları koparırsak ikinci ve üçüncü elektronlar kopacağı için ikinci ve üçüncü iyonlaşma enerjileri toplamı olur. iki ve üçü sormuyoruz. bir ve ikiyi soruyoruz. O zaman A şıkkı da gitti.
Denizli'ye bakın. Daha önce hiç elektronu kopmamış bir atom. Bundan iki elektron koparırsak sırayla birinci ve ikinci elektronlar kopar. İşte bundan dolayı verilen enerji birinci ve ikinci iyonlaşma enerjisinin toplamına eşit olur ki aradığımız cevap Denizli olur. Doğru cevabım Denizli. Gelelim arkadaşlarım başka bir örnek sorumuza. Verilen yargılardan demişiz ki hangileri doğrudur? E bir birinci iyonlaşma enerjisi, bakalım E bire bakalım. E birimizden bir elektron kopmuş. Daha önce bir elektronu koptuğu için bu kopan kaçıncı elektron? İkinci. O zaman bu değerimiz ikinci iyonlaşma enerjisine eşittir. O zaman E birimiz ikinci iyonlaşma enerjisidir. Birinci iyonlaşma enerjisi değildir. Birinci ifade gitti. Gelelim arkadaşlarım E ikiye. Daha önce hiç elektronu kopmamış atomdan bir elektron kopmuş. O zaman bu kopan elektron birinci elektron olacağından enerjimiz birinci iyonlaşma enerjisidir. Arkadaşlarım üçe gelelim. Daha önce hiç elektron kopmamış atomdan iki elektron kopuyorsa bunu koparmak için verilmesi gereken enerjiler iki elektron kopuyorsa sırasıyla hangi elektronlar kopacaktır? Birinci ve ikinci elektronlar. Bu yüzden birinci ve ikinci iyonlaşma enerjilerinin toplamı olursa sevgili canlar. Geliyoruz dörde. Dörtte ise arkadaşlarım, dördüncüde ise ne yapmışız biz? Gaz halindeki, aa, özür diliyorum, ikiye bakınız. ikide fiziksel hal katı. Katıdan elektron kopuyorsa arkadaşlar bu ne olmalı? Erime artı kaynama artı birinci iyonlaşma enerjisi olur. Çünkü fiziksel hal katı değil. Enerji verdik. Ne oldu? Önce sıvı sonra gaza dönüştü. Ama dörde bakalım. Gaz halindeki bir atom enerji verdiğimizde elektron kopacağı için bu kopan elektron birinci elektron olduğu için bu ne olur? Birinci iyonlaşma enerjisi olur. Diyor ki E bir eşittir E ikiye. E birimiz birinci iyonlaşma, ikinci iyonlaşma enerjisi. E ikimiz ise birinci iyonlaşma enerjisi erime ve kaynama enerjilerinin toplamına eşittir ki bunlar eşit değildir. E üçümüz arkadaşlar, E üçümüz neydi E üçümüz? E üçümüz birinci iyonlaşma enerjisi artı ikinci iyonlaşma enerjisi. Eşit diyor ki E dörde. E dördümüz nedir arkadaşlar? Birinci iyonlaşma enerjisi artı E bir. E birimiz neymiş arkadaşlarım? O da ikinci iyonlaşma enerjisidir ki bakın eşitlik oldu. O zaman doğru cevabım yalnız üç L oldu. Konuyu özetleyen nefis bir soruydu arkadaşlarım. Geldik başka bir örnek sorumuza. Tepkimesi ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bakınız diyor ki de, bakalım enerji verilip gaz halindeki katyondan elektron koparılmış. Kaç elektron kopmuş? dört. O zaman verilen enerjimiz arkadaşlar, şurada verilen enerji ne olur? dört tane iyonlaşma enerjileri toplamı olur. Çünkü dört elektron kopmuş. Peki bunlar kimler? Hemen girenler kısmına bakıyorum. Daha önce kaç elektron kopmuş? iki. iki kopmuşsa sırasıyla koparacaksak ilk kopacağımız üçüncü olur. Daha sonra dördüncü, sonra beşinci, sonra altıncı olur. İşte burada ver-, vereceğimiz enerji üç, dört, beş ve altıncı iyonlaşma enerjilerinin toplamına eşit olur ki bir yanlış, iki yanlış, üçüncü ifadem doğru olur. Doğrumuz yalnız üç oldu. Ee, geldik arkadaşlarım başka bir sorumuza. Dikkat ediniz. Yine nefis bir soru gelmiş İsmet Hoca'dan. Kendisine teşekkürler. Arkadaşlarım kaç elektron kopmuş? beş. O zaman verdiğimiz enerji ne olacak? beş tane iyonlaşma enerjisinin toplamına eşit olacak. Daha önce kaç elektron kopmuş? bir elektron. İşte arkadaşlar daha önce bir elektronu kopmuş olan katyondan sırasıyla beş elektron koparacaksak iç, ikinci, üçüncü, e, dördüncü, beşinci ve altıncı elektronlar kopar. O zaman bu enerji iki, üç, dört, beş ve altıncı iyonlaşma enerjilerinin toplamına eşit olur. O zaman gelelim ifadelere. Tepkimenin enerjisi beş tane iyonlaşma enerjisi değerinin toplamına eşittir ki doğru olur. Bir elektron kopandan beş koparırsak burası ne olur? Artı altı yüklü e, iyona dönüşür. O zaman M'in değeri beş değil altı olur. Arkadaşlar dikkat ediniz, enerji okun sol tarafında ise bu bir endotermik ısı alan tepkime olur. Geliyoruz canlarım başka bir örneğimize. Yukarıda verilen tepkimede M'nin ve N'nin değeri kaçtır? Arkadaşlar dikkat ediniz. Şurada enerji verilmiş. E, katyondan elektron kopmuş. E, başka bir katyonumuz oluşmuş. İlk katyonumuz kaç? Artı iki yüklü bir iyon. Artı iki yüklüyü artı dört yüklü katyona dönüştürebilmek için kaç elektron kopmalı? iki elektron kopmalı. Bundan dolayı M'in değeri ne olur arkadaşlar? iki olur. Sevgili canlarım, geldik Güzel bir e, uyarımız var. Atomdan diyor ki e, hocamız diyor ki atomdan elektron koptukça elektron sayısı azalır. Tamam. Ama çekirdeğin çekim kuvveti yani çekirdeğin proton sayısı değişmez. Bu yüzden bir elektronun başına düşen e, proton sayısı yani birim elektron başına düşen çekirdeğin çekim kuvveti artacağı için elektron koparmak zorlaşır. İşte bundan dolayı sevgili canlar birinci iyonlaşma enerjisi ikinci iyonlaşma enerjisinden, o da üçüncü iyonlaşma enerjisinden küçük olur, böyle gider. Ee, arkadaşlar gelelim konuyla alakalı örneklerimize. Örneğimizde ne demişiz? X artı iki katyonuna enerji verilmiş, elektron kopmuş. Kaç elektron kopmuş? Bir elektron. O zaman bu kopan elektron arkadaşlarım kaçıncı elektron? Üçüncü. Buradaki enerjimiz ne olacaktır arkadaşlar? Buradaki enerjimiz üçüncü iyonlaşma enerjisine ait olacak. Gelelim ikinciye arkadaşlar. İkincide bir elektron kopmuş katyondan bir elektron daha kopuyor. Kopan ikinci elektron olduğu için buradaki iyonlaşma enerjimiz ne oldu? İkinci iyonlaşma enerjisi. Ve ne diyoruz arkadaşlar? İkinci iyonlaşma enerjisi üçüncü iyonlaşma enerjisinden daha küçüktür. Çünkü elektron koptukça birim elektron başına düşen çekirdeğin çekim kuvveti artacağı için elektron koparmak zorlaşır. İkinci tepkimenin enerjisi daha büyüktür ifademiz yanlış oldu. Birinci tepkime üçüncü iyonlaşma enerjisine aittir. Doğru. İkinci tepkimenin enerjisi bir ve ikinci iyonlaşma enerjilerinin toplamına eşit değildir. Sadece ikinci iyonlaşma enerjisine eşittir. Bu yüzden doğru cevabım yalnız iki olur. Sevgili canlar, geldik yine harika bir soruya. Aynı elemente ait olan aşağıda verilen iyonlaşma enerjilerinin hangisinin enerjisi yukarıda verilen tepkimenin enerjisinden daha büyüktür? Şimdi buradaki iyonlaşma enerjisini bulalım. İyonlaş bu enerjinin değeri kaçıncı iyonlaşma enerjisi? Katyondan elektron kopmuş. Kaç elektron? Bir elektron katyon oluşmuş. Kaç elektronu kopmuş iyondan? dört elektronu kopmuş iyondan siz bir elektron koparırsanız bu kopan elektron beşinci elektrondur. Bu yüzden bu ne olur? beşinci iyonlaşma enerjisine eşit olur. beşinci iyonlaşma enerjisi arkadaşlar altıdan küçük, yediden küçük ama dört, dörtten, üçten, ikiden, birden büyüktür. Bu yüzden e, altıncı iyonlaşma enerjisi o enerjiden daha büyük olur.
Geldik arkadaşlarım. Yukarıda verilen tepkimelerin iyonlaşma enerjilerini A, B, C, D büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Arkadaşlar bakalım A'mız, B'miz, C'miz ve D'miz hangi ya da hangi iyonlaşma enerjisi ya da hangi iyonlaşma enerjilerinin toplamına bakacağız. X nötr bir atom. Nötr atomdan elektron kopmuş bir tane. Bu kopan elektron birinci elektron olacağı için arkadaşlarım bu ne olur? Birinci iyonlaşma enerjisi olur. Dikkat ediniz. İkincide ise yine bir elektron kopmuş. Daha önce üç elektronu kopandan bir elektron koparırsanız kopan dördüncü elektron olacağı için B'miz arkadaşlarım dördüncü iyonlaşma enerjisi olur. Daha önce C'ye bakalım. Daha önce bir elektron kopmuş e, iyondan bir elektron koparıyoruz. Bu kopan elektron ikinci elektron olacağı için ikinci iyonlaşma enerjisine eşittir. Dörtte ise daha önce iki elektronu kopmuş iyondan bir elektron koparırsa kopan üçüncü elektron olacağı için bu enerjimiz de üçüncü iyonlaşma enerjisi olur. Arkadaşlar büyükten küçüğe dördüncü iyonlaşma enerjisi üçüncü iyonlaşma enerjisinden, o da ikinci iyonlaşma enerjisi ve birinci iyonlaşma enerjisinden büyük olacaktır. O zaman sıralamaya göre dördüncü iyonlaşma enerjimiz kim? B. Ee, üçüncü iyonlaşma enerjimiz D. Ee, ikinci iyonlaşma enerjimiz C. Birinci iyonlaşma enerjimiz D oldu. O zaman sıralamamız B, D, C, A şeklinde olur. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler, hoşça kalın.